Bulamayacağımız, bilemeyeceğimiz şeylerin e, ortaya çıkmasını sağlar. E, öte yandan da birbirimize güç ve güven veririz. O yüzden burada bir arada olmamız e, çok önemli. Kaldı ki e, bir araya gelmeden zaten delegelerimizi seçemeyiz. Onlarla ilgili e, kararları veremeyiz. E, bu konuda bir e, ortaklık, mutabakat arıyorsak bunları da bir araya gelip tartışmadan sağlayamayız. O yüzden bugün birden çok iş yapacağız. Çünkü on beş on altı Ekim'de Ankara'da e, ilk şimdiki belirlemelerimize göre, gerçi hafta içinde değişir mi değişmez mi bilmem. Çünkü çok fazla katılım arzusu var. sekiz yüz yirmi beş delege Ankara'da bir araya gelecekler ve kongre girişimini ilan edecekler.
E, siyasi rejimin
Suratına bir tokat gibi inen Tayyip Erdoğan'ın yüzde on barajını sandıklara gömen Emek, Demokrasi ve Özgürlük Bloku'nun başarısı yatıyor. Bu başarı Türkiye'de umulduğundan çok daha fazla taşı yerinden kıpırdattı. Zaten bu sonuçta bize e, niçin bu kadar çok engel, niçin bu kadar çok yasak, niçin bu kadar çok e, kapalı kapı karşımıza kurulduğunu gösteriyor. Bir kere e, bu yüzde on barajının altından eğilerek de geçmeyi başarmış olsak, yani bağımsız adaylarla başarmayı geçmiş olsak da ortaya çıkan sonuç Türkiye'nin her yerinde kendi hakları için, kendi gelecekleri için, kendi kendilerini yönetmek için ayağa kalkmak isteyen insanlara büyük bir cesaret, büyük bir moral, büyük bir motivasyon kazandırdı. Ve daha on üç Haziran günü hepimiz her yerden yeni ve başka bir şey için birlikte adım atma arzusunu duyar olduk. Nitekim bugün burada bu başarının en önemli e, kaynaklarından biri olan Kürt özgürlük mücadelesinin sözcüleri, siyasi e, temsilcileri her yerde tutuklanır, baskı altına alınır, peşlerine e, gizli dinleyiciler, e, muhbirler, ajanlar ordusu takılırken onlarla yan yana gelmekten asla çekinmeyerek burada omuz omuza gelişiniz aslında nelerin değiştiğini, niçin artık halkın korkmadığını, korktuğu şeyin tek şeyin korkmak olduğunu, korkmaktan korktuğunu insanların gösteriyor. O yüzden de bu cesaretinizden ötürü hepinizi kutluyoruz, alkışlıyoruz. Bu da Tayyip Erdoğan'a kapak olsun. Elbette sadece Tayyip Erdoğan'a değil, onun liberal yalakalarına ve onun karşısında dilsiz kalan sosyal demokrat muhalefete de kapak olsun.
Şimdi sevgili arkadaşlar, Türkiye son derece özgün, kritik bir e, evrede. Aslında geçmişte saptanmış, belirlenmiş, e, kurumsallaşmış bütün kalıpların, bütün siyasi çerçevelerin yerinden oynadığı, her şeyin yeni baştan kurulduğu bir evrede bu hareketi yapıyoruz. Zaten bize bunu yapabilme cesaretini veren de işte bu her şeyin yenileşmesi, yeni olan her şeyin ve farklı olan her şeyin şimdi giderek artan bir biçimde ezilenlerin ilgi alanına doğru girmesi. Eğer geçmişte olanlarla, kalıplaşmış olanlarla yetinmiş olsaydık, Türkiye'nin iki kutuplu siyasi rejimi içerisinde kendimize bir alan aramamız gerekirdi. Bir tarafta şimdi hakim olan muhafazakar e, milliyetçi ittifak, onun etrafında kümelenmiş olan sermaye çevreleri, onlarla ilişki içerisinde olan sosyal ve kültürel akımlar, onların hakim medyası vesaire. Bir de onun e, karşısındaymış gibi gözüken ama aslında aynı kurumsal e, yapıyı, aynı hakimiyet rejimini ulusalcı söylemlerle sürdürmek, e, buna bağlı e, uluslararası ittifaklar peşinde koşmak ile ötekinden ancak ayrılabilen ama işçinin, köylünün, yoksulun, ezilenin, kadının, e, hak arayanın, Kürdün, Alevi'nin karşısında ötekinden ayrı ve farklı hiçbir şey söylemeyi başaramayan, her ikisi de aynı neoliberal programı, aynı piyasa ilkelerini savunan iki e, hakim kanat arasında kendimize bir yer arardık. Oysa şimdi Türkiye kendi önüne üçüncü bir alanın açıldığını görüyor. O alanı doldurmak için, o alanda kendimize bir yer açmak için yeni, farklı, başka, kendisi olan, kendisini yöneten, hakim olan hiçbir şeyle uzlaşmayan, onun ötesine seslenen yeni bir hayat arayışını ifade ediyoruz. Bizim için en yeni ve en özgün olan şey budur. Şimdi biz artık kendi sahamızda bir ittifak, kendi sahamızdakilerden bir himaye beklemiyoruz. Kendi yürüyüşümüzü kendimiz kuracak cesarete sahibiz. Bütün hayatımız, bütün mücadelemiz, kırk yıldan beri Türkiye'de biriken, biriken, biriktirdiğimiz her şey, bütün deneyim bize bunu yapabileceğimizi gösteriyor. O yüzden kendimize güvenmek, mücadeleye güvenmek, mücadele edenlere güvenmekten başka bir çıkar yolumuz yok. Bu yola doğru dikkatli, tutarlı, Prensipli, ilkeli, sağlam adımlarla yürümek istiyoruz. O yüzden, o yüzden yukarıda bilen kişiler arasındaki işbirliklerine değil, aşağıda bu hayatın içerisinde kendine yol açanların arasında kurulacak bir ittifakın peşindeyiz. Yukarıda kurulacak bir ittifak bizim için her zaman artık tarih dışı, çağ dışı bir ilişki. Elbette ki bu hareketin, bu siyasetin sözcüleri var ve olacaklar. Ama onları siz seçeceksiniz. Onları hiç kimse vehmetmeyecek kendine bir sözcülük. Kimi görevlendirdiyseniz o konuşacak. Kime vekalet verdiyseniz onu ileri süreceksiniz. O vekaleti dilediğiniz zaman geri alabileceksiniz. Nasıl bir dünya istiyorsak öyle bir hareket kuracağız. Demokratik, katılımcı, saydam, hesap verebilir ilişkiler içerisinde kendimizi örgütlemek istiyoruz. Bu nedenle yaptığımız işin adına kongre deyişimiz bundan. Bu çokluğu, bu çoğulluğu ifade etmesi için. Çünkü kongre dediğimiz zaman e, bunun e, tarihte karşılıkları var. Türkiye'nin tarihinde de karşılıkları var. Dönüp baktığınız zaman kongre esasen kurucu ve kurtuluşçu bir kavram. Çokluğa, çoğulluğa yol açan bir kavram. Aşağıdanlığa, e, kelepçe, bukağı, ayak bağı tanımazlığa dayanan bir kavram. İsyan kavramı. O nedenle kongre dediğimiz zaman biz itirazın, başkaldırının, e, meydan okuyuşun ve öte yandan bu meydan okuyuşun herhangi bir üst irade tarafından belirlenmeyişinin ifadesi olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bizim yapabildiğimiz, elimizdeki imkanları seferber ederek ortaya çıkartabildiğimiz şey henüz Emek, Demokrasi ve Özgürlük Bloku'nun dinamikleri ve onun uyarabildiği yeni dinamiklerdir. Ama bu kongre Ankara'da bir dahaki hafta toplandığında şimdi artık kendi temelleri üzerinde doğmuş bir hareket olacak ve Emek, Demokrasi ve Özgürlük Bloku'nun çizmiş olduğu sınırların da ötesine geçeceği için Emek, Demokrasi ve Özgürlük Bloku ve onu oluşturan hareketlerle blok arasındaki bağ da bir bakıma tarih olacak. Çünkü öngörüyoruz ki bu hareketin e, içinde, bunun yönetiminde yalnızca yüzde altmışını siyasi hareketler ya da tüzel kişilikler oluştursun. Geri kalan yüzde kırkı en az harekete şimdi katılan, buradan katılacak olan, yarın başka yerlerden katılacak olan bireylerden, çevrelerden e, olsun. Hareketin yarısını kadınlar oluştursun, hareketin büyük çoğunluğunu gençler oluştursun. Hareket kaynaklarını Üç büyük kentten değil, Türkiye'nin tamamından ve esasen ihmal edilen, göz ardı edilen e, ama şimdi pek çok potansiyeli içinde taşıyan e, taşra denilen e, küçük kentlerden, e, küçük e, ilçelerden onların yarattığı emekçi, kadın, öğrenci, e, halk dinamizminden alsın. Eğri oturalım, doğru konuşalım arkadaşlar. Hakkını vermemiz gereken bir gerçek. Eğer Kürt özgürlük mücadelesi olmasa, onun yarattığı politik direnç olmasa, onun yarattığı politik başarılar olmasa, onun sürükleyiciliği olmasa, Emek Demokrasi Özgürlük Bloku'nun bu yüksek başarısından söz etmemiz de mümkün olmazdı. Bugün hala meclisteki milletvekillerimizin otuz biri Türkiye'nin büyük baskı altında ana dil için, hak için, özgürlük için, kendi kendini yönetmek için, demokratik özerklik için mücadele eden bölgelerinden, diğer beş milletvekilimiz ise Türkiye'nin metropollerinden geliyor. Üç milletvekilimiz İstanbul'dan, ikisi de Adana ve Mersin'den. Dolayısıyla bugün bu blokun arkasındaki çok büyük desteğin, iki buçuk üç milyonluk bir oy desteğinin çok önemli bir bölümü Kürt özgürlük mücadelesinin payınadır. Şimdi bize düşen bununla yetinmemek, burada yaratılmış olan momentumu, ilk itişi Türkiye'nin batısında da bir enerjiye dönüştürmek, burada süregiden enerjiyi bu bloka aktarmaktır. Çoğu kez bize denir ki, e, siz hep böyle konuşuyorsunuz ama Türkiye'nin Kürt mücadelesinden, Kürtlerin haklarından da önemli meseleleri var. Ne kadar doğru. Ben de tamamen katılıyorum. Çünkü eğer Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlar, daha sonra bu cumhuriyeti sürdürenler, Kürtlerin haklarını inkar değil, kabule dayalı bir rejim kurmuş olsalardı, bugün Türkiye'de ne şimdi yaşadığımız çatışma ve savaş söz konusu olabilirdi, ne de Kürtler seksen yıldır hakları inkar edilmiş, itilmiş, örselenmiş, haysiyet mücadelesine mecbur bırakılmış bir halk olurlardı. Ama ne yazık ki durum budur.